Do you know what I mean? Oriental poison.
Gençler, e, Discord'umuza gelen ve e, kanalıma abone olan bir kişiye serverde V I P vereceğiz. Bu arada hangi server derseniz TroitNetwork, aşağıda I P'sini ve D C sunucumuzu vereceğim. Neyse gençler, hadi uzatmadan videoya geçebiliriz. Hepinize merhaba gençler, ben Melih. Bugün sizlerle e, bayağı sorduğunuz, iki üç kişi sordu gençler, bayağı diyor dedim tabi. iki üç kişi sordu gençler, Server Pro'dan e, artı on plugin ekleme. Gençler ilk Server Pro'dan şey yapacağız. Serveri açacağız, server açacağız. Ondan sonra bir dahaki videoda da e, artı on plugin ekleyeceğiz. Şimdi nasıl server açılır Server Pro'dan, ondan bir geçelim. Pluginleri falan tanıtalım. Gençler nasıl ekleyeceksiniz? Artı on plugin eklemeyi de şeyden sonra hallederiz onu. Hadi bakalım. Hı, login. Gençler buradan hani kayıt olduğunuz zaman buradan hani sign up demelisiniz e, kayıt olmak için. Email, password. Hmm. Dur, şuradan sallamasyon bir şey açalım gençler. E-posta açalım. Dur, on minute mail'den. Gençler ben buradan açayım hemen. Siz isterseniz buradan, isterseniz başka yerden e-posta açıp yapabilirsiniz. Açalım abi. Bu arada sesim gelmiyor mu geliyor mu bilmiyorum. Mikrofon yeni. Daha yeni video çekiyorum mikrofonla şu an. Şimdi gençler, bunu kopyalayalım. İnşallah kabul eder Server Pro. Gençler ve Forum Gamer'dan konu açamayan varmış. Onu da göstereceğiz yakın zaman. Onu kopyalamadın mı ya? Kopyala abi. Heh, tamam. Buraya. Evet gençler, şimdi e, buraya geldik, kayıt falan oldum. O sırada gösterdim, bilmiyorum, kapanmış video. Neyse gençler. E, şimdi bir dakika abi. Burada gençler kayıt olduk, orada çıktım bilmiyorum ama şu an. İnşallah çıkmıştır. Dur bakalım. Hadi bakayım. Şimdi gençler burada e, server paralı mı olsun parasız mı? Sıfır. Bunu seçiyorsunuz. Parasız tabi. Kanada mı? Mi? E, Fransa mı? Kanada diyorum.
Minecraft Java Edit Edition. Ee, burada Minecraft mı kullanıyorsunuz yoksa P mi kullanıyorsunuz onu soruyor galiba abimiz. Biz Minecraft Java Edition kullandığımız için, yani Pocket Edition kullanmadığımız için Vanilla sürümü değil abi. Vanilla Spigot ya da CraftBukkit, onu kullanacağız. CraftBukkit kullan. bir sekiz. Aynen abi. Burayı ne yapalım? Video Media, bunu salla, tamam. Şimdi açtım abi. Processing diyor herhalde. Bir şeyler diyor ama İngilizcem çok yok, kusura bakmayın gençler. Bu arada sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum ama buymuş I P'si. Şu anda online gençler. Minecraft açık olmadığı için gösteremiyorum. Böyle kayıt oluyorsunuz gençler. Buradan Files diyelim abi. Plugins, T M P World. Bunlar plugins'e girelim. Plugins boş. E, nasıl eklersiniz onu da göstereyim. Şurada dosya artı var. Buradan araştırıp buluyorsunuz. on tane plugin indirebiliyorsunuz gençler. Bunun on artı plugin eklemeyi göstereceğim. Hata mata oluyormuş dediler. Buradan da renewleme arkadaşlar. Hani server bir saat açık kalıyor. Bir saat sonra kapanıyor. Bunları renewlediğinizde elli dokuz oluyor yeniden. Yani bir saat bir saat yeniliyorsunuz, renewliyorsunuz yani. Böyle gençler, World, Server Page, F T P serveri. F T P bu arada şey oluyor gençler. Ee, ne oluyor? Şey oluyor abi. Ne oluyor? Ee, ne oluyordu ben de bilmiyorum gençler. F T P işte. Ben de bilmiyorum. Pek anlamıyorum. Konsol. Buradan konsolda hani yazabiliyorsunuz. Size. Mesela bunun gibi. Neyse gençler. Bu kadarlık gösterdik. Ee, bir dakika. Abi Dashboard'da gençler buradan I P'sini <coughs> I P'sini, C P U kullanımını, memory, bir de diskini öğreniyorsunuz. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Böyle gençler. Ee, bu kadar. Players kısmından da kaç kişi online onu gösteriyor. Neyse gençler, görüşmek üzere. Bir dahaki videoda artı on plugin e, ekleme gelecek. E, neyse gençler, görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, hadi gençler, görüşmek üzere diyorum ve bitiriyorum.